Kamerayı düzeltelim. Teşekkür.
Düzgün düzgün kamera.
Mix karışık salata arkadaşlar. Enfes. İngilizler çok seviyor ha.
İnanmayın arkadaşlar.
Fiyat, fiyat altı pound.
İnanmayın. Sarı ne var arkadaşlar?
Market fiyatlarını inceliyoruz. Kuru Hasan'dan başlıyoruz. Kuru Hasan vazgeçilmezimiz. Her sabah kahvaltıda yiyoruz. Tanesi bir yirmi beş. Yakından gösterelim tutmayı. bir yirmi beş fiyatı, birim fiyatı pound. Ee, ekonomik olarak da üç adet. Hatta üç değil, dört adet. dört adet. Ne kadar? iki elli. Birim fiyatı iki elli pound. Bal bir pound. Kot on üç pound.
Ya ilahe illallah.
Şu bir adet on üç pound. Domuz eti. Domuz eti arkadaşlar on bir pound. Anneler gününde de annesine çiçek almak isteyen varsa arkadaşlar altı pound bir tanesi. altı pound. on beş pound değişiyor çiçek fiyatları. Enerji içeceği Lacazette her gün içeriz. bir doksan bir. Patlıcan tanesi iki yirmi beş.
<laughs> Evet. Evet, evet.
Kabak tanesi iki otuz.
<laughs>
Dokunmayın.
O kabakla bir aile geç, yer yani.
Ya ya ya. iki adet yemek kabağı. Arkadaşlar bir otuz birim fiyatı var. Mısır. İki mısırı ikiye bölmüşler, iki yirmi beşe satıyorlar. İki adet mısır lira. Bir de baby mısırımız var. Baby mısır. O da iki yirmi beş. dört adet Wagyu burger, e, kıymalı burger. dört adet beş pound arkadaşlar. bir doksan birim fiyatı var.
Remzi Bey, sen bu Türkçeyi nerede öğrendin?
Yes. Neyi?
Kibar konuşmayı.
Var konuşmayı ben e, e, şeyde e, Oxford Üniversitesi'nde okudum ya.
Şimdi e, hayır, ben işte Diyarbakır'da büyüdüğüm için zebeş alıyorum, çıkınandı yapıyorlardı.
Organik. Allah Allah.
Evet.
Organik. Burada mandalinamız varmış. Mandalina.
İnanmayın, organik değil.
Organik yazıyor bakın. Arkadaşlar üzerinde bile yazıyor.
Eh, organik, evet, evet.
Tamamen organik. Sırada pankekimiz var arkadaşlar.
İngiliz Hasani burada ucuzdur sayın seyirciler.
Yes, yes. Ee, pankek bir doksan fiyat.
Evet.
Güzel, hazır. Tamamen götürüyorsun, kullanıyorsun.
Thanks for that.
Ee, sütlüsü de var. bir doksan birim fiyatı. Arkadaşlar nereye gidiyoruz? Çaya bakalım. Çay, İngiliz çayı.
Bu
İngiliz çayı. Organik tamamen. elli paket var içerisinde. iki yetmiş beş birim fiyatı. yüz adet olan da var. yüz adet olan da üç elli birim fiyatı. Ee, hangi bölüme gidelim? Et reyonuna gideceğiz. Meyve reyonuna gideceğiz.
Bal. Bal bir pound. Burada organik bal da var. üç yetmiş. Biraz paraya kıyarsanız alırsınız. Yes.
Şıt şıt.
Enerji içeceği Lacazette her gün içeriz. bir doksan birim fiyatı. Evet, sporcular da içiyor ya. Evet arkadaşlar, iki kilogram sütümüz bir kırk beş pound, yani bir buçuk söyle. Ee,
Memo Bey bu iki, iki litre mi süt?
iki litre, yes.
Emin misiniz?
Yes, yes, yes sir. Eminim. Bu da, bu da yağlı şey var ya, e, ekmeğin üzerine sürüyorsun ya.
He.
Yağlı, te, tereyağlı. Ne diyorlar ona ya?
Terem yok.
Evet. Tereyağı mı?
He, terem yok.
Tereyağı. Evet. Onun da iki buçuk, iki otuz fiyatı var. Ee, kuru yemişler. Kuru yemişler. Karışık. Mix üç pound. Ee, bu da Gaziantep e, fıstığı falan var içinde. Bu da üç pound. Ee, ceviz üç pound. Yaklaşık kaç? yüz gram arkadaşlar. yüz gram. Bu da e, kaç grammış?
La ilahe illallah Muhammed Resulullah.
iki yüz yirmi gram. beş elli fiyatı var. Birim fiyatı.
Ya
Sırada ribeye steak'imiz var. Ribeye steak e, antrikot. on üç pound.
La ilahe illallah.
Şu bir adet on üç pound. Kamerayı düzeltelim. Teşekkür.
Düzgün düzgün kamera.
E, dört adet Wagyu burger, e, kıymalı burger. dört adet beş pound arkadaşlar. Evet. E, bu şey miydi ya?
Evet.
Pastırma mıydı bu? Pastırma mı bu?
Evet.
Etimi ne mi cebim
<laughs> Yok yok.
Hocam keynora.
Yok yok.
Köfte, hazır köfte.
Çağıracaksın.
Tamam, bayan var. Ee,
Soracaksın, soruyu soracaksın.
bu mix salata, mix karışık salata arkadaşlar. Enfes, İngilizler çok seviyor ha.
İnanmayın arkadaşlar.
Fiyat, fiyat altı pound.
İnanmayın. Sarayın ne var o arkadaşlar. <laughs>
Patlıcan tanesi iki yirmi beş.
Evet. Evet.
Kabak tanesi iki otuz. Dokunmayın.
O kabakla bir aile geç, yer yani.
Ya ya ya. iki adet yemek kabağı. Arkadaşlar bir otuz birim fiyatı var. Mısır. İki mısırı ikiye bölmüşler, iki yirmi beşe satıyorlar. İki adet mısır lira.
Bir de baby mısırımız var. Baby mısır. O da iki yirmi beş birim fiyatı var. Çok güzel. Şöyle patates arkadaşlar bir seksen fiyatı var. Patates. Organik olmasa da millet alıp yiyor işte. Ee, şu da şey, e, nedir adı?
Goşt.
Ee, domuz eti. Domuz eti arkadaşlar on bir pound. Şöyle. Burada da karışık meyvemiz var. Karışık meyve iftarda iyi gider. üç altmış beş birim fiyatı var.
Senin o kibar konuşmanı ye. Meyve var meyve. Şikranlı oldu. <laughs>
Arkadaşlar strawberry, çilek üç pound. Bu kadar.
Evet.
Kaç gram? iki yüz yirmi yedi grammış.
Evet arkadaş.
Evet.
Evet, üç beri.
Beyaz üzüm, siyah üzüm ve kırmızı üzümümüz var arkadaşlar burada.
Evet.
Bunların fiyatı iki kırk, iki seksen ve üç pound olarak değişiyor. Kırmızısı en pahalısı. En pahalı olan. Evet arkadaşlar.
Ay inanmıyorum.
Aa, ardından, ardından burada kavunumuz varmış.
<laughs>
Ne kadarmış? bir doksan bir fiyatı var.
Remzi Bey.
Yes.
Sen bu tür şeyi nerede öğrendin?
Neyi?
Kibar konuşmayı.
Var konuşmayı ben e, e, şeyde e, Oxford Üniversitesi'nde okudum ya.
Şimdi e, hayır ben işte Diyarbakır'da büyüdüğüm için zebeş alıyorum, şiknandi yapıyorlardı.
Organik. Allah Allah.
Evet.
Organik. Burada mandalinamız varmış. Mandalina.
İnanmayın, organik değil.
Organik yazıyor bakın. Arkadaşlar üzerinde bile yazıyor.
Eh, organik, evet, evet.
Tamamen organik.
Evet, tamamen.
Tamamen organik. Ve indirime girmiş biliyor musun?
<laughs> Bilmiyorum.
iki yetmiş beş birim fiyatı.
<laughs>
Ya.
Gördüğünüz gibi Ramo Bey'in peşindeyiz. Muz istiyor. Ha. Yok kilo muz.
Muzumuz, muzumuz ee, bir pound kilosu.
<laughs> Evet. Kilosu.
Evet.
Ele al beş kilo.
Alacağız. Elma, elmamız ne kadarmış? iki pound. dört adet. iki pound. Ne hikmetse. Ve e, anneler gününde de annesine çiçek almak isteyen varsa arkadaşlar altı pound. Bir tanesi. altı pound. on beş pound değişiyor çiçek fiyatları. Değişiyor. Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun.